Ustacığım, börek yapıyoruz bugün. Şimdi sosu döker misin? Önce bir kat yufka serelim. Baklava yufkası. Şimdi sosu dök ustacığım. Hı. Dök. Böyle uçak gibi gezdir. Bir kaşık daha alalım. Bu sosun içinde ne var merak ediyor musun? Maden suyu, hani halan içiyor ya, soda. Ondan sonra süt, yoğurt. Çok malzeme varmış değil mi? Şimdi de şu malzemelerimizi bırakacağız buraya. Bak. Çek bir tanesini. Dur. Tamam, bırak.
Ben, ben bunu sana kaşıtacağım.
Evet, şimdi bunu böyle yapacağız. Bir saniye, bir saniye. Şimdi peynirimizi de ekleyelim. Doğal maydanozlu. Sen peynirli börek sever misin peki? Ha?
Şey,
Sevmez misin?
sim,
Seversin değil mi? Şimdi bunu böyle şey yapacağız. Rulo yapacağız. Sen ruloyu biliyor musun?
hı, hı, bunu içine pişireceğiz.
Bak rulo bu. Bak. Sonra fırında pişireceğiz ve afiyetle yiyeceğiz. Şimdi yumurtayı patlat ustacığım. Patlattın mı? Aferin sana. Bravo. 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 Bravo kızıma. Sür bakalım. Sür. Sür.
Şurada.
Böreklerin üstüne. Böreklerin üstüne. Börekler nerede? Evet. Sür. Bak. Böyle yapalım. Şöyle. Tamam mı? Sonra böyle. Böyle. Şöyle. Şöyle. Yap bakalım hadi. Heh. Hadi sür bakalım. Bravo. Bravo. Susam da dökelim mi?
Nasıl ben çıkayım.
Tamam, önce şey yumurtayı sür.